Az önce alışverişe gittim ve orada daha önce yardım etmeye çalıştığım hasta bir kediyi gördüm. Tüyleri parlaktı. Benim rastladığım zamana göre daha tatlı, daha kilo almış, daha yumuşacıktı. Böyle tam bir ev kedisine dönüşmüş. Zaten çok mülayim bir kedi. Hemen böyle ayaklarıma dolanıyor, işte mırlıyor, kendini sevdiriyor ve kabul etmeye çalıştırıyor. Ve onun hala orada olması beni üzdü. Çünkü sokakta yaşayamayacak durumda. Bir diyaresi var. Yani bağırsakları çok hızlı çalışıyor ve tedavi olması lazım. Tedavi de nasıl oluyor? Ona uygun beslenme yapılıyor. Tıpkı insanlarda olduğu gibi bağırsaklarını güçlendirici, sindirim sistemini güçlendirici bir diyet yapılıyor. Zaten diyet beslenme demek. Hayvanlar için özel mamalar oluyor. Yani bunları alamayacak durumdaysak işte insanlar ishal olduğunda ne yapıyoruz? Haşlanmış pirinç, haşlanmış patates ve bunları eziyoruz. Yoğurt olabilir ve yoğurdun içerisine biraz ekmek, zerdeçal, zencefil, çörek otu, nane, bunları belirli aralıklarla teker teker sunabiliriz çünkü dokunabilir. Mesela bir hafta zerdeçal verdik. Ertesi hafta nane, böyle hepsini bir bulamaç yapmak değil de tıpkı çocuklarda ek gıdaya geçtiğimiz zaman yaptığımız gibi alıştıra alıştıra vermekte fayda var. Ya orada çalışan kızlar vardı. Sanırım işte yaşları 23-24 ve böyle neşelilerdi, temizlik yapıyorlardı, malları dışarı çıkarıyorlardı. Şu marketler bütün reyonları niye dışarıya çıkarırlar ve teşhir ederler onu da anlamış değilim. Sonuçta ihtiyacın varsa gider alırsın yani. Marketlerin ayrıca böyle incik boncuk satmasına da çok karşıyım. Hele pandemi gibi bir zamanda insanlar hem hasta olacaksınız diye bir felaket tellallığı yapıyorlar. Hem de bu kadar vurdum duymazlar yani. Tamam, raflar açık havaya çıkmış, insanlar oradan seçebilir ama market dediğimiz yer yiyecek içecek alınan yerdir yani. Sonuçta bir dikiş makinesinin satılması çok abes bence. Bir rekabet olduğu gerçek. Sonuçta insanlar kolaylıkla bu ürünlere ulaşabiliyorlar. Ama toplum sağlığı açısından hoş değil. Yani kızlar çok zor işler yapıyorlardı. Diğer çalışanlar öflüyorlar, püflüyorlar. İlk defa böyle güler yüzlü ve çalışkan elemanlar gördüm. Bir yandan temizlik yapıyorlar, bir yandan eşyaları dışarı çıkarıyorlar, bir yandan müşteriyle ilgileniyorlar, kasaya geçiyorlar.
Ya böyle bir silkelendik. Pandemi döneminde herkeste bir rehavet, herkeste bir hak arama, herkeste bir öfke, herkeste bir ne derler ona? Haksızlığa uğradım muhabbeti. Yani yılların ezilmişliği bir anda patlayıverdi. Türkiye şartları bu yani. Biz de istiyoruz düzenli bir gelir, düzenli maaş. Ama olmuyor. Yani bulabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar yapabiliyoruz. Yani kimseye öfke duymuyoruz, kimseye kin beslemiyoruz bu sebeple. Ve hoşuma gitti yani ilk defa böyle bir çalışan gördüğüm için markette. Kızlara dedim ki bu kedi için bir şeyler yapamaz mısınız? Yani bu kedi kaç aydır burada ve hasta. Yani onun için üzülüyorum dedim. Daha önce ben ona reflor vermiştim. İşte yoğurt tarzı şeyler vermiştim. Evime getirmiştim ama burada çok fazla kedi olduğu için kaçtı. Onlar da dediler ki abla biz de çok seviyoruz. Hasta olmasına üzülüyoruz. İyileşmesini istiyoruz ama bazı müşteriler problem çıkarabiliyor. Ve bu bazı müşteriler ne yazık ki çoğunlukla kadın. Yani doğuran bir küçücük et parçasına, bir hücreye bakabilen, onu büyüten, yaşatan, doğuran, onu besleyen bir canlı başka bir canlının yavrusunu istemiyor. Bu bana her zaman çok garip geliyor. Sen nasıl ki doğuruyorsun, çocuğunun büyümesini dört gözle bekliyorsun. Başka bir canlının yavrusu da bunu hak ediyor. En az sen kendi çocuğuna gösterdiğin değeri diğer canlının yavrusuna da göstermen gerekiyor. O sebeple bir şey yapamayız dediler. Yani haklılar. Sonra içeriye girdim. Bu kedi için yiyecek ne alabilirim diye düşündüm. Hiçbir şey yok. Yani sosis olabilir. Ama sosis diyareli bir kedi için çok zararlı. Bir defa içerisinde katkı maddesi var, tuz var ve hiç etrafta su içebileceği bir yer yok. Ve sonuçta en büyük tedavi su böyle canlılar için. Onlara dedim ki çalışanlara bir kap su bırakabilir misiniz? Ben daha önce getirdim bıraktım ama galiba atmışsınız dedim. Onlar da dedi biz müşterilere göre çalışıyoruz. Onlar istemezse kaldırmak zorunda kalıyoruz dediler. Haklılar. Onlara bir şey diyemiyorum. Peki dedim siz de böyle küçük dostluk maması gibi bir şey getirebilir misiniz? Yani bir şeyler yapabilir misiniz? Birinci çalışan biz sipariş verdik dedi. İkinci çalışan da dedi ki biz sipariş veriyoruz ama gelmiyor. İşte onlara diyorlarmış ki sizin satış kapasiteniz az. O yüzden evcil hayvan maması göndermiyoruz. Halbuki bu ürünler paketli, vakumlu. Yani sonuçta mağazayı zarara uğratmaz. Ama işte bizim toplumumuzda böyle bir kalıplaşmış zihniyet var. Şimdi onu yaparsak başımıza iş alırız. Şimdi onu yaparsak üstümüze sorumluluk alırız. Böyle diye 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 ya birbirimize sürekli öfke kusan insanlar haline geldik. Yani bu üzücü yani. Mağazanın önünde bir kedi olması, mağazanın o canlıya bir yaşam alanı tahsis etmesi bence insanları daha mutlu kılar. Ama mağazanın önü tıklım tıklım eşya doluysa, insanlar o eşyayı satın almak istiyorken işte onun üzerinde çamurdur, tüydür olursa tabii ki insanlar ve sokak hayvanları arasında bir çatışma olur. İşte önemli olan bu çatışmayı doğurmamak. Yani dışarıya ürün teşhiri yapmamak. Alacak olan içeriden alır. Yani şimdi ufacık bir kedi maması söz konusu olunca yapamıyoruz. Sipariş ediyoruz ama gelmiyor. Ama dışarıda yüzler incik, boncuk, çarşaf, yok çatal, bıçak, yok sunum tepsisi. Yani bunu anlamıyorum gerçekten. Kadınları da bu yönde bir sorgulamak lazım. Bu kadar inci cincik nereye koyuyorlar? Günah yani. Ben mesela fiyatlara bakıyorum. En ucuz şey 80 lira, 40 lira. Bir dekor, bir sunum şeyi 80 lira diyorum, bunu vereceğim parayı ya bir 100 lira daha koyarım. Onca canlının karnını doyururum. Hangisi daha kutsal? Yani insanlara sunum yapmak mı yoksa bir canlının, Tanrı'nın can verdiği, Allah'ın bizlere emanet ettiği canlıların karnını doyurmak mı? İşte sokaklar böyle. Hasta hayvanlarla dolu. Kış geliyor ve bu canlıların yiyeceği, sıcak yerlere ihtiyaçları var. Lütfen yapabildiğimiz kadar yapalım. Çoğunluk bizi anlamasa, destek olmasa bile.